He, telefon geldi.
Başkana söyle Instagram'ı kapatsın diyor.
He. Instagram'ı kapatalım.
He, bassın tuşuna diyor, Instagram'ı kapatsın.
Bassın kapatsın mı diyeyim?
He, öyle diyor.
Kapatayım. Bastım, kapattım.
Eline sağlık.
Kapandı. Bak bakayım açılıyor mu?
Bakayım.
Instagram.
Açılmıyor.
Açılmıyor mu? E kapattım.
Instagram. Herkesten her şey beklenirdi ama senden bu beklenmezdi. Amerika, hani insanlar özgürdü, eşitti, istediğini söyleyebiliyordu. Özgürlük anlayışınız bu mu? Derhal Türkiye'deki Instagram'ı aç. Arkadaşlar, ben Instagram'ı kimin kapattığını çok iyi biliyorum, merak etmeyin. Gündemi de geceden beri takip ediyorum. Hiçbir endişeniz olmasın. Olayların gerisinde değil, olayların en önündeyiz, merak etmeyin.
Millet nerede gençler? Tatile çıktınız mı? Ee, şehirler boşaldı mı? Ee, dünyada neler oluyor yazın. Konuşalım.